Merhabalar. Bugün size aort kapak darlıkları hakkında kısa bilgiler vermeye çalışacağım. Aort kapak darlığı dediğimizde aslında erişkinlerde en sık görülen kalp kapak hastalığından bahsediyor olacağız. Aort kapağı kalbimizde kan akışını düzenleyen 4 kapaktan birisidir. Kalbin sol tarafında yer almaktadır. Kalbin sol karıncı ile aort damarı arasındaki kan akışını düzenleyen kapaktır. Özellikle son yıllarda hem ülkemizde hem tüm dünyadaki beklenen yaşam süresinin artmasına bağlı olarak aort kapağındaki kireçlenmeler sıklıkla belirgin hale gelmeye başlamıştır. Daha sık görüyoruz bu hastalığı. Hastalığın en önemli belirtisi nefes darlığıdır. Hastalar genellikle nefes darlığı şikayetiyle bize başvurmaktadır. Bunun dışında baş dönmesi, hastalığın ilerleyen dönemlerinde göğüs ağrısı sıklıkla karşılaştığımız belirtilerdir. Hastalığın tedavisi tamamıyla cerrahidir. Kireçlenmiş olan o kapağın değiştirilmesi gerekmektedir. Burada mekanik ya da biyolojik kapaklar kullanmaktayız. Bu kapakların seçimini hastanın yaşına bağlı olarak kararını vermekteyiz. Aort kapak darlığı aslında erken tanı ve uygun tedaviyle oldukça sonuçlar açısından oldukça yüz güldürücü bir hastalıktır. Cerrahi olarak erken dönemde tedavi edilmesi kalp fonksiyonlarının korunması açısından önem taşımaktadır. Bu açıdan aort kapak darlığınız varsa lütfen cerrahi tedaviyi geciktirmeyiniz. Ayrıca son yıllarda teknolojik gelişmelere bağlı olarak çok ufak kesilerden ya da kasıktan kateter yardımıyla da bu kapağı değiştirme şansına sahibiz. O açıdan lütfen ameliyattan, tedaviden korkmayınız.